Herkes çok mutlu, eğleniyor. Belediyemiz bando ekibini verdi ve burada okulların tatil olmasından dolayı da bambaşka bir tatil fırsatı sunduk.
Bu kapsamda geçen sene kar voleybolu turnuvası yapmıştık. Çok ciddi ilgi gördü. Bu sene de Avrupa Kar Voleybolu turnuvası yapacağız. Bu da öyle tahmin ediyorum ki ilk defa yapılacak olan bu turnuva bu merkeze, Kahramanmaraş'ımıza çok ciddi bir tanıtım ve ziyaretçi potansiyelini arttırmış olacak. Bugün de hem merkezden hem de civar şehirlerimizden, ayrıca Kapadokya Üniversitesi'nden öğrencilerimiz kostümlü kayak yarışması yapmışlar. Tabii bir hoş vakit geçirmişler. Burada da onların tabii dereceye girenler kostümlerine ödül vermek bize nasip oldu.